Bugün çok uzun süredir incelemek istediğim bir telefonu birlikte inceleyeceğiz. Yanımda Nothing Phone iki A Plus modeli var. Ve önceki modellere göre kullanıcıların geri dönüşlerine dikkate alarak geliştirmeler yapmışlar ve aynı zamanda ChatGPT entegrasyonu var. Yani günümüzde popüler olduğu gibi bu telefonda yapay zeka desteği sunuyor. Zaten çok değişik bir marka Nothing, bilirsiniz yani alışılmışın dışında tasarımları var. Keza arayüzü de aynı şekilde Android gibi gözükmüyor. Ve bu tasarım dilini sadece ürettiği telefonlarda değil, işte kulaklıklarda, diğer aksesuarlarda da kullanıyorlar. Bakalım bu telefonda neler yapmışlar. Hadi şimdi gelin birlikte kutusundan çıkaralım. Bam bam. Sıfırdan kutusunu birlikte açacağız. Kutu tasarımı bu şekilde. Bir çift göz gibi duruyor. Şöyle yanına da Nothing'in klasik fontuyla iki A Plus yazmışlar. Ben zaten bundan tam on bir ay önce iki A modelini incelemiştim. Bu da biraz daha üst segmenti diyebiliriz. Hiç farklı bir isimlendirme yapmadan Plus eklentisi koymuşlar. Şöyle e-mailleri kapatıyorum. Elimizde bugün gri modeli var. on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolamaya sahip. Ve çevreciliğe dikkat edilerek üretilmiş bir telefon. Detaylarına geleceğim zaten. Artık kutumuzu açalım. Evet, şöyle baktığınızda yine aynı tasarımın kabartmalısı burada mevcut. İşte kameraları ve arka yüzeyini yapmışlar. Ve kutunun diğer kısımlarında bir şey yok. Kutuyu açıyorum. Burada bir not var. İşte Nothing'e hoş geldin, bizi kullandığın için canını yeriz vesaire gibi bir şeyler yazıyor. Telefonu kaldırdık. Şu kapağı da kaldırıyorum. Aksesuarlarımızı dökelim. Evet, şu an tüm kutu içeriğimiz burada. Öncelikle bir tane hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Bu arada gayet ince ve küçük tutmuşlar. Q R kod yardımıyla daha fazla detaya ulaşabiliyorsunuz. İçinden yine hızlı şarjı destekleyen tip C'den tip C'ye şarj kablosu. Tam bir metre uzunluğunda. Ve acaba bu neyin kablosuydu diye karıştırmayacağınız bir kablo. Hem tasarım olarak çok farklı hem de şurada Nothing yazısını kullanmışlar. Bu arada videolarda bir şey gösterirken senin ellerin niye titriyor gibi yorumlar görüyorum. Omuz hizamdan yukarıda tuttuğum için zaten istemsiz elim titriyor. Her insanın titrer. Hani bir yere sabitlemediğim için böyle tuttuğumda titriyor gibi duruyor. Biraz da titriyor. Bu gereksiz bilgiyi de vermek istedim soranlar için. Ve içinden bir tane de böyle hap şeklinde yine kendini tasarımsal olarak ayrıştıran bir sim kart çıkarıcı iğnemiz bulunuyor. Ve geliyoruz reise. Şöyle oklarla falan <laughs> göstermişler. Şöyle butonların ne işe yaradığına dair ikonlar da koymuşlar. Güzel, böyle mahvetmeden açalım derken patlattık. Neyse. Ay çok iyiymiş be. Ben normalde gri rengini sevmem ama çok güzel bir tonda, böyle nardo gri gibi. Bilirsiniz o tonu. Öyle bir ton kullanılmış ve şu metal plakalarla birlikte çok güzel gözüküyor. Şöyle karşıya da tutayım. Olay. Evet, söylediğim gibi yine ikili kamera tasarım ve iki A modeliyle aynı yerde tutulmuş. Arkası yine transparan. İçerideki tüm her şeyi görüyorsunuz. Şöyle daha detaylı görmeniz için yaklaştırayım. Şurada da Nothing yazısına yer verilmiş. Telefonun üstünde bir tane cam filmi var. Kırılmaz cam değil ama ince bir film, çizilmelere vesaire karşı korur. Bunu bence her markanın yapması gerekiyor. Bir yandan telefonu açalım. Aa dur dur dur. Atladık gittik. Adaptör çıkmadı. Adaptörü koyun abi ya. Ya maalesef biri bir taş attı. Herkes devam ettiriyor onu. Şu adaptörün koyulmaması benim canımı hala çok sıkıyor. Evet, telefonumuz açıldı. Bir hello ile karşıladı bizi. Hemen değiştirelim ülkeyi. Ha.
Bak. Türkçe en başta çıktı önerilen de. Devam ediyorum. Atla dedik. Evet, bağlandık. Şu an telefon hazırlanıyor. Bu arada ben bu telefonun haptik geri bildirimini çok seviyorum. Böyle ufak ufak titreşimler veriyor. Yani her telefonda var bu ama bu telefonunki daha böyle güzel hissettiren bir haptik geri dönüş. Evet, kurulumu bekliyoruz. Kopyalama. Güvenlik önemli. Evet, bir parmak izi de ekleyelim. Baş parmağımı koyacağım. Ekran altında gömülü bir parmak izi okuyucusu var. Kenarlarını yerleştir diyor. Onları da yerleştirelim. Evet. Evet. Sonunda Nothing O S iki nokta altı. Bak bak açılışa bak. Evet. Glif ışıklarını gösteriyor bize. Devam. Devam. Evet, görsel stili size seçmenize imkan sağlıyor. Nothing mi varsayılan Android mi diye seçebiliyorsunuz. Ben Nothing yapacağım. Gerçekten bambaşka bir şeye dönüşüyor Nothing'i seçtiğinizde. Eğer buna alışkın değilseniz normal Android temasıyla da devam edebiliyorsunuz. Kurulumu bitir dedim. Ve geldi. Evet, şimdi telefonun bir sağına soluna bakalım. Yan tarafları benim sevdiğim gibi mat yapmışlar. Herhangi bir parmak izi göstermiyor. Şurada bir kilit butonumuz var. Üst tarafımızda bir mikrofon. Yan tarafında ses açma kısmı butonu. Alt kısmına geldiğimizde ise bir tane sim kart girişi, yine bir mikrofon. Daha da yakınlaştırayım, tip C şarj girişi ve hoparlör bulunuyor. Genel olarak baktığımızda gayet şık gözüken bir telefon. Ekran çerçeve oranına baktığımızda daha ince çerçeveler olsa bence daha güzel gözükebilirmiş. Ve hemen şu üst kısımda da ekranın içinde yuvarlak şekilde açılmış ön kameramız bulunuyor. Allah, ekran gitti. Heh. Bir sim kart yuvamızı çıkartalım. Evet, hemen şöyle de göstereyim. SIM bir ve SIM iki şeklinde çift sim kart desteği sunuyor. Herhangi bir micro S D kart desteği yok. Ya kendi hafızasını kullanacaksınız ya da gerekirse işte Drive gibi bulut hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Çift sim kartlı olması güzel. Evet, hadi şimdi teknik özelliklere geçelim. Teknik özelliklere ekranımızda başlayalım. altı nokta yedi inçlik AMOLED bir panel karşılıyor bizi. Yatayda bin seksen, dikeyde iki bin dört yüz on iki piksel karşılıyor bizi. Full H D Plus diye geçiyor. Piksel yoğunluğumuz ise üç yüz doksan dört P P I. Yenileme hızına gelirsek yüz yirmi hertz. Ekran yenileme hızına girdiğinizde üç tane seçenek çıkıyor karşınıza. Dinamik, yüksek ve standart. Standart altmış hertz. Piliniz azaldığında buna geçiş yapabilirsiniz. Daha az güç harcıyor. Yüksek yüz yirmi hertz sabit. Dinamiğe gelirseniz de sizin yaptığınız hareketlere göre on hertz ile yüz yirmi hertz arasında görüntünün tazeleme hızını değiştiriyor ama siz hep yüz yirmi akıcılığında görüyorsunuz. Yani hızlı hareketler yaptığınızda yükseliyor, yavaş hareketler yaptığınızda düşüyor ve dengede tutuyor. Dinamik kullanmanızda fayda var. Ekranımız yirmiye dokuz en boy oranına sahip ve on bit desteği sunuyor. Yani bir nokta sıfır yedi milyar rengi bize sunabiliyor. Ve ekranımız tipik olarak yedi yüz nit parlaklık sunabiliyor ve maksimum bin üç yüz nite kadar çıkabiliyor. Ekran gövde oranı ise yüzde seksen yedi nokta otuz beş ve üstündeki cama gelirsek de Corning Gorilla Glass beş kullanılmış. İç donanıma gelirsek de MediaTek Dimensity yedi bin üç yüz elli Pro beş G. Kendisi sekiz çekirdekli bir işlemci ve maksimum üç gigahertz frekansında çalışabiliyor. Ve içinde bulundurduğu dahili grafik birimine gelirsek Mali G altı yüz on M C dört kullanılmış ve işlemcimiz T S M C dört nanometre Gen iki teknolojisine sahip. Şimdi bu ne diye sorarsanız önceki versiyon Plus olmayan Nothing Phone iki A'dan yüzde on daha hızlı. RAM ve depolama kısmına gelirsek de on iki gigabayt RAM'i bulunuyor ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolamaya sahip. Ve bu arada RAM muhabbetine de değinmek istiyorum. RAM genişletme seçeneği de var. Ayarlardan sisteme girip buradan bulabilirsiniz. Bakın buradan seçebiliyorsunuz. Kapalı iki gigabayt, dört gigabayt ve sekiz gigabayt seçenekleri var. Yani bu ne demek oluyor? Cihazın ROM'undan, yani bu iki yüz elli altı gigabaytlık kapasitesinin seçtiğiniz miktarını kullanarak, şimdi iptal diyelim çünkü yeniden başlatma istiyor seçtiğinizde. Seçtiğiniz ayara göre RAM'i genişleterek daha hızlı bir kullanım sağlıyor. Yani çok dolu değilse telefonunuz sekiz gigabayt kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde on iki artı sekiz yirmi gigabayta kadar çıkabiliyor. Arkada çalışan uygulamaların tekrar açıldığında daha hızlı açılmasını vesaire sağlıyor bu durum. Ve gelelim kameralara. Ana kameramız elli megapiksel çözünürlüğe sahip ve diyafram değeri ise f bir nokta seksen sekiz. Yapay zeka desteği var, P D E F var, portre modu var, RAW kayıt yapabiliyor, shutter kontrolü gibi manuel ayarlarda yapabiliyorsunuz. Ana kameramızda O I S yani optik görüntü sabitleme de mevcut. Bunun yanında dijital görüntü sabitleme de var. Şöyle sizlere kamera arayüzünü de göstereyim. yüz yirmi kareye kadar bin seksen p'de ağır çekim yapabiliyorsunuz. Yine tabii ki videosu var. dört K otuz kareye kadar çekim imkanı sağlıyor. altmış kare çekmek isterseniz de bin seksen p'de çekebiliyorsunuz. Fotoğrafa geldiğimizde H D R ve filtre desteği var. Portre modu var, zaten bunların testlerini izleyeceksiniz birazdan. Rötuş var. Ben çok kullanmayı sevmiyorum ama bu yüzü pürüzsüz hale getiren mod ve bunun ayarı var. Yani yüzünüzde sivilce varsa vesaire onları biraz daha böyle absorbe ediyor diyeyim. Ve diğer bölüm var. İşte burada hızlı çekim, panorama, uzman diye yazıyor ama bu pro modu. Buradan da işte I S O değerleri, white balance, enstantane gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Ve gelelim ekstra geniş açı kameraya. Ultra geniş açıda diyebilirsiniz. Yine elli megapiksel çözünürlüğe sahip. Diyafram değeri ise f iki nokta iki. Yine bu kamerayla da dört K otuz kareye kadar video kaydı yapabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. İlk defa bu telefonda gördüm ben. Hani bir çekim yapmadan önce lensimizi vesaire sileriz ya. Bu telefon lens kirliyse sizi uyarıyor. Lensi temizleyin, hani leke algılandı vesaire gibi bir uyarı veriyor. Çok acayibime gitti. Ama bence güzel bir özellik olmuş. Ve şimdi de ön kameraya gelelim. Yine elli megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta iki diyafram değerine sahip. Yani üstünde görmüş olduğunuz tüm kameralar aynı megapikseli veriyor. Ve hepsi ön kamerada dahil dört K otuz kareye kadar kayıt yapabiliyor. Bu bence güzel olmuş çünkü bazı telefonlarda her kameranın video çekebilme özelliği farklı. İşte ön taraf maksimum bin seksen p altmış çekebiliyor. Bir tanesi dört K otuz çekerken diğeri bin seksen p altmış çekebiliyor, otuz çekebiliyor, böyle karma karışık oluyor. Bunda hepsinde maksimum aynı. bin seksen altmışta çekebiliyorsunuz, dört K otuzda çekebiliyorsunuz. Yine ön kamerada da H D R ve portre modu desteği de var.
Evet, selamlar. Oo, uçacağız şimdi çatıda. Acayip rüzgar var ya. Bu ne baba?
Evet. Abi bunda benim sesimi duymanız mümkün değil ya. İğrenç bir hava var ha. Şu an ufaktan kesildi. Şu an dört K otuz kare görüyorsunuz beni. Ön kameradan çekiyorum. Rüzgar sesini de almaması mümkün değil. Öyle bir rüzgar var. Ne kadar alıyor bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada çok geniş değil ön taraf. Sanırım stabilizasyon için biraz crop yapıyor. Kolumu tamamen uzatmama rağmen bu yakınlıkta. Evet, şimdi de ekstra geniş açı kameradayım. Yine dört K otuz kare çekiyorum. Martılar uçuşuyor. Hava çok kötü ya. O kadar kasvetli ki böyle canım sıkıldı yani. Birazdan hatta havalimanına gidiyorum. Uçağa yetişmem lazım. Evet. Buradan gayet güzel gözüküyor. Şimdi ana kameraya geçelim. Yine dört K otuz kare çekiyorum. iki x yaptım. Hatta dijital zoom yapıyorum şimdi. on x'e kadar dijital zoom yapabiliyor. Tekrar geri alıyorum. bir x'te, iki x'te. Bir yandan böyle yürüyorum. Şunu da söyleyeyim. Ee, geniş açı kamera, daha doğrusu ekstra geniş açı kamera dört K otuz kareyi desteklemesine rağmen video çekerken ekstra geniş açı kameraya geçemiyorsunuz. Video kaydını durdurmanız lazım. Bunu da belirtmiş olayım.
Şu anda telefonun ön kamerasındasınız. Diyeceksiniz ben ne alaka? Mert şu anda İstanbul'a gitti. O yüzden telefonun çekimlerini, insert görüntülerini ben çekiyordum. Kanka dedi akşam testlerini yapar mısın? Tabii ki de yaparım dedim. <laughs> Ayrıyetten de bu kanala abone olmalarını da ücretsiz bir şekilde, hatta olabilmelerini de rica ederim dedim. O şekilde. Şu an ön kameradayım. dört K otuz F P S olacak şekilde. Sesim de bu şekilde geliyor. Şu an dört K otuz olacak şekilde. Arka kameradayım. Gökyüzünde sanki hafif noise'lar gözüküyor gibi ama geniş açı olduğu için olabilir diyebiliriz. Ama genel anlamıyla iyi. Çok karanlık bir yer değil burası. Spotlight ışıkları var gördüğünüz gibi. Görüntü kalitesi iyi gibi. Flare'ına bakalım. Güzel, karakteristik. Oo, sol taraftaki flare'ı görüyoruz mu? Karakteristik güzel bir flare var. Bakın solda. Evet, bunu beğendim. Şu an ana kameradayız. Ana kamerada noise seviyesi bence daha iyi. Tabii bilgisayarda bakmak lazım. Şu an iki x'e geçtim. Gayet iyi abi.
Evet, şimdi batarya ve tasarım kısmına geleyim. Batarya ile başlıyorum. beş bin miliamperlik bir kapasitemiz var. Ve hızlı şarj desteği de var. elli watt'a kadar şarj desteği sunuyor. Kablo destekliyor. İçinden adaptör çıkmadığı için destekleyen bir adaptörünüz yoksa satın almanız gerekiyor. elli watt bu segmentteki bir telefon için gayet hızlı bir şarj. Yani amiral gemisi dediğimiz bazı telefonlar bu hızlara ulaşamıyor bile. Bu konuda beğendim. Sıfırdan yüzde elliye yirmi bir dakikada çıkabiliyor bu telefon. Ama sıfırdan yüze doldurmak elli altı dakika sürüyor. Çünkü işte yüzde seksene yaklaştıktan sonra pili korumak için şarjı yavaşlatıyor. Ama yüzde seksene ulaşması da otuz üç otuz dört dakika sürüyor. Yani yarım saatte telefonun çoğunu doldurmuş oluyorsunuz. Telefonumuz kablosuz şarjı desteklemiyor ama beş wattlık reverse charge desteği var. Yani kablo ile birlikte başka cihazları da şarj edebiliyorsunuz. Telefonun boyutları yan tarafta çıkacak. Buradan okuyabilirsiniz. Ağırlığını ben söyleyeyim, yüz doksan gramlık bir ağırlığa sahip. Renk seçeneklerini de söylemiş olalım tasarımda. Bu elimde gördüğünüz gri rengi, bir de siyah rengi var bu modelin. Vallahi siyahı gerçek gözle görmedim ama bence gri çok daha güzel gözüküyordur diye düşünüyorum. Çünkü diğer modellerde siyah rengi vardı. Bilmiyorum, böyle siyah beyaz gibi renklere alıştık. Bu böyle değişik geldi bana. Şimdi de kablosuz bağlantı teknolojilerine gelelim. beş G desteğimiz var ve telefonumuzda N F C desteği de mevcut. Wi-Fi tarafına gelirsek de Wi-Fi altı kullanılmış. Bluetooth versiyonunda beş nokta üç. İşletim sistemimiz Android ve içinde Android on dört yüklü şekilde geliyor. İçinde biliyorsunuz kullanıcı arayüzü olarak Nothing O S kullanılıyor ve iki nokta altı versiyonuyla birlikte geliyor. E şimdi bu telefon ne kadar güncelleme alacak, biraz ondan bahsedelim. üç büyük Android güncellemesini alacak. Yani on beş, on altı ve on yediyi bu telefonla görebilirsiniz. Android'den bahsediyorum. Ve bunun yanında da dört yıllık güvenlik güncellemesi garantisi sunuyor. Ve dayanıklılık kısmına gelelim. I P elli dört suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası var. Evet, şimdi de biraz telefonun diğer özelliklerine girelim. Videonun en başında ChatGPT entegrasyon olduğunu söylemiştim. Bakın kaydırdım, direkt burada widget olarak ChatGPT'yi görebiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Direkt şuradan yazı yazabiliyorsunuz ChatGPT'ye girmeden. Görsel arama, kamerayı kullanabiliyorsunuz, işte sesle yazı yazabiliyorsunuz vesaire. Şu an ben bunlardan herhangi bir tanesine bastığımda direkt ChatGPT'ye giriyor. E bu ne işe yarıyor diye olabilirsiniz. Normalde onları o widget üzerinden kullanabiliyorsunuz entegrasyon olduğu için ama üyeliğinizi girmeniz gerekiyor. Ben yapay zeka olarak ChatGPT kullanmadığım için üyeliğim yok. O yüzden bu kısmı gösteremeyeceğim. Ama dediğim gibi çok hızlı bir şekilde erişip işlem yapabiliyorsunuz. Ve şimdi de glif ışıklarına bakalım. Şöyle farklı farklı efektler verebiliyorsunuz. Aslında bu bana göre Nothing Phone'u ünlü eden şey. Yani herkes şu ışıklandırma ve tasarıma bakarak zaten Nothing Phone'u tanımıştı ilk zamanlarda. Böyle farklı farklı seçenekler de yakabiliyorsunuz. Yani bir koreografi var. Şu şekilde görebileceğiniz üzere seçenekleri mevcut. Mesela glif zamanlayıcısı yapıyorum şimdi. Şöyle telefonu yüzüstü bırakıyorum. Bakın başladı.
Çok parlıyor diye gözükemiyor olabilir böyle. Şöyle yakınlaştırayım, bakın. Yavaştan böyle azalarak gidiyor. otuz saniyeye göre şu ışık böyle azalarak ilerliyor. Çok belli olmuyor şu an buradan ama kameradan daha doğrusu. Bakın bitti şimdi. Ve uyarı verdi. Daha başka şeyler de yapabiliyorsunuz. Mesela şu an kısıyorum telefonun sesini. Bakın bu da kısılıyor. Tekrar açıyorum. Hatta fullledim. Direkt buradan da görebilirsiniz. Ve benim en sevdiğim kısmına geleyim. Müzikle birlikte senkronize bu ışıklar yanabiliyor. Müzik görselleştirme seçeneği var. Bunu aktif ediyorum. Ve yine en telifsizinden bir müzik açtım. Bakın arkasını çeviriyorum. Çok güzel değil mi ya? Tamamen müziğin ritmine biraz kısıyorum bu arada. Tamamen müziğin ritmine göre yanıyor. Biraz ilerletelim. Hatta sesi açayım, siz duymuyorsunuzdur şu an. Bayağı güzel gözüküyor. Bence gayet havalı. Bazı böyle emsalsiz özellikleri ben çok seviyorum. Yani bu glif ışıklarını sadece bildirim için değil, bu tarz böyle değişik özelliklerde de kullanabiliyorsunuz. Mesela bazı uygulamalarla da birlikte çalışabiliyor. Yüklü olmadığı için göstermiyor ama işte Uber, Zomato gibi programlarla birlikte çalışıyor. Mesela taksiniz gelene kadar yine bu ışıklar geri sayım gibi böyle ufak ufak azalıyor. Bunlar ilerleyen zamanlarda arttırılabilir. Şu an çok fazla uygulama desteği yok. Ve şuna da değinmek istiyorum. Oyun sevenler çok fazla var. Ben mobil oyun, hatta genel olarak oyun oynamayı sevmiyorum. Arada bir işte böyle PlayStation, o da FIFA, N B A, yani bir arkadaşımla, biriyle oynayabileceğim oyunlardan hoşlanıyorum. Onun dışında hiçbir zaman hayatımın hiçbir döneminde online oyunlar dışında bir ara çok uzun süre Silk Road oynadım. M M O R P G bağımlısıydım. Atlattım onu. Ama onun dışında hayatımın hiçbir döneminde oyun yer almadı. Ama sevenler için çok güzel özellikler eklemişler. Yine sistem ayarlarına girdim. Bakın burada oyun modu var. Tıkladım. İşte bak, oyun listesi yönetimi, kazara dokunma önleme, gelen aramalarda akıllı bağlantı kesintisi engelleme. Bazı durumlarda biri sizi aradığında bağlantınız kesilebiliyor. Yani mobil şebeke çekmiyor. E ne oluyor? Online bir oyun oynarsanız sizi direkt oyundan atıyor. Bunu engelleyen bir ayar eklemişler içerisine. Ve oyun sırasında gelen bildirimleri, aramaları tam ekran yapmadan görebilmeniz için böyle küçük minimal bir pencere yapmışlar. Oyun sırasında bunların hepsini de oyun zevkiniz kesilmeden minimal ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. Aa, müzik açtım, bir hoparlörünü size tekrar bir dinleteyim ya, onu atladım. Test yaptığım müziklerden birini açıyorum. İleri sarıyorum.
Evet, şimdi hoparlör hakkındaki yorumlarımı yapayım. Şöyle baktığınızda sadece alt tarafında bir hoparlör görüyorsunuz. Fakat aslında stereo hoparlör var. Şu gördüğünüz, hatta göremediğiniz diyeyim, gayet iyi gizlemişler. Şöyle baktığınızda bile yakından zar zor görüyorsunuz. Bakın şurada bir ahize boşluğu var. O da aynı zamanda bir hoparlör. Yani çift kanallı bir ses alabiliyorsunuz. Oyun oynarken de bu çok önemli. Çünkü işte düşmanın, rekabetçi bir şey oynuyorsanız sağdan mı soldan mı geldiğini anlayabiliyorsunuz bu şekilde. Ses seviyesine gelirsek normal, yani çok daha yüksek telefonlar deneyimledim. Ses kalitesine gelirsek de gayet iyi. Yani çok aşırı bir bas performansı sunmasa da bir telefon için gayet kaliteli. En yüksek ses seviyesinde bile bozulma yapmayan bir hoparlöre sahip. Evet, şimdi genel olarak fiyatına ve performansını kıyaslarsak bu telefon Avrupa pazarında dört yüz otuz euroya satılıyor ve euro bu videoyu çektiğim tarihte kırk T L oldu. Daha bugün oldu hatta. Yani on yedi bin iki yüz liraya mı ne denk geliyor? Ve bu telefonun satış fiyatı Türkiye'de yirmi dört bin T L. Biliyorsunuz ülkemizde vergisi algısı çok telefonların maalesef. Yine Avrupa pazarına göre güzel bir fiyatlandırma yapmışlar. Bölgesel fiyatlandırma yaparak çıkartmışlar. Daha önceki Nothing modellerinde de bunu yapmışlardı. O videolarda da söylemiştim. Yani fiyatına göre özellikleri bol bir telefon. Özellikle böyle farklı olmak istiyorsanız ve Android kullanmaktan zevk alıyorsanız tercih edebileceğiniz bir telefon. Ürünün linki aşağıda açıklama kısmında. Oradan teknik özellikleri kontrol edebilir. Yine güncel fiyatına bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.